Bu yıl sanki bir Amerikan filminin içerisinde geçiyor hayatımız. Başroldeki süper kahramanın bizleri gelip kurtarmasını bekliyor gibiyiz. Felaketler sıraya girmiş, birinin repliği bitmeden diğeri sökün ediyor. Bildiğimiz, güvendiğimiz, sağlamdır dediğimiz tüm kavramlar küçülüyor gözümüzde. Çaresiz kalıyor. Üzerine medeniyetin inşa edildiği ekonomik sistemler sallanıyor. Çarpıklıklar artıyor, düzenler değişiyor. Peki gerçekten öyle mi? Ülkemiz var olduğundan bu yana menziline ince bir ip üzerinde yürüyen bir cambaz gibi yol alarak bugünlere geldi. Tökezledi, duraksadı, kararsızlıklar yaşadı, cesaretlendi, ilerledi. Durması zaten mümkün değildi. Yaşadığımız zorlu zamanlar üzerinde olduğumuz ipi belki salladı ama biz de krizi atlatmanın çoktan erbabı olmuştuk bile. Yani durursak düşeceğimizi bizden daha iyi bilecek bir toplum az bulunur. Dünyanın karanlıktan şafağın aydınlığına tekrar döneceği tek gerçek. Aydınlık tekrar yüzünü gösterene kadar uyanacağımız yeni günde küresel olarak hangi fırsatların ortaya çıkacağını bilmeli ve hazırlanmalıyız. Değişen paradigmaların dayattığı yeni şartlar normalimiz oldu bile. Bu normalde jeoekonomik avantajlarımızın hepsini kullanıp iyileştirmeye açık alanlarımızı hızla gözden geçirmeliyiz. 17-18 Kasım 2020 tarihlerinde 29. defa gerçekleştireceğimiz Kalite Kongresi'nde gündelik sorunlardan sıyrılarak doğmakta olan yeni fırsatları sizlerle birlikte tartışacak ve öğreneceğiz. Kalder olarak bizler de yeni normale uyum sağlayarak kongremizi dijital platformda gerçekleştireceğiz. Görüşmek, buluşmak dileğiyle.